Değerli müminler. Enes bin Malik anlatıyor. Bazı kimseler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bilmedikleri gizli ibadetlerini öğrenmek, araştırmak için Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşlerinin evlerine gittiler. Ve ibadetlerini sordular. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşleri ise Peygamber Efendimizin gece yapmış olduğu, evde yapmış olduğu ibadetlerinden bahsettiler. Oraya giden o kimseler, o sahabiler kendi kendilerine dediler ki, şüphe yok ki Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın geçmiş günahlarını ve gelecekte işlemesi muhtemel olan bütün günahları affetmiştir. Böyleyken Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam geceleri kalkıp ibadet ediyor, oruç tutuyor ve gizliden birçok ibadet yapıyor. Ve bu sahabiler Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın gizli yapmış olduğu ibadetleri kendileri için az gördüler. Dediler ki bizim daha çok ibadet yapmamız lazım. Daha çok amel işlememiz lazım ki Allahu Teala bizleri affetsin. Ve birisi şöyle dedi. Ben geceleri hiç uyumadan namaz kılacağım. Uyku bana haramdır dedi resmen. Bir diğeri, ben yıl boyu oruç tutacağım. Orucumu hiç açma, açmayacağım. Bir günüm oruçsuz geçmeyecek dedi. Yılın bütün günlerini oruçlu geçireceğim. Bir diğeri de dedi ki, ben kadınlardan uzak duracağım, hiç evlenmeyeceğim diye kendi aralarında konuştular. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam onların yanlarına geliyor. Şöyle şöyle diyen sizler misiniz? Evet ey Allah'ın Resulü, biz öyle dedik. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, şunu iyi bilin ki ben sizlerin arasında Allah'tan en çok korkan ve kötülüklerden en çok sakınan kimseyim. Böyleyken ben gecenin bir kısmında kalkıp ibadet eder, bir kısmında uyur, istirahatte bulunurum, istirahat ederim ve kadınlarla da evlenirim buyurmaktadır. Bu benim sünnetimdir. Kim benim yolumdan, kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir.